Jurassic World'e giriyoruz. İçeri mi girdiniz?
Aa, kaldık o.
Nereden içeri girdiniz? Aa, ben de girdim içeri.
Çıkılmıyor ki dışarı.
Dinozor!
Ha,
Hey!
Kadir her şeyi vurmayı bırak, görev yap abi Allah için.
Ondan ondan altı on...
Demin bir şey kırdım dediğinde
İndiriyorum, dur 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 bir dakika. Dur. Allah!
Abi beni almadın, beni almadın.
Boğularak öleceğiz ha.
Ne oluyor?
Aa!
Aha.
Hüseyin! Hüseyin hayatta mısın Hüseyin?
Yedim.
Hüseyin!
Abi, abi bana geliyor.
<laughs> Hüseyin! Hüseyin! Oğlum demin o birisini yedi. Sahildeki geminin oraya geldim. Nereye geldim ben ya? Ya dinozor göreceğiz diye geldik ya. Dinozor yok.
Abi etrafta arayın bir dinozorları.
Şöyle tepelere çıkayım. Araba çalışmıyor. Sıkıştım.
Şimdi herkes nerede şimdi?
Ne yapıyorsunuz kardeşim?
Ciddi olamaz.
otuz kişi. Kalk çık, çık dışarı. Çık. Çık dışarı çık. Gidin çık. Gidin çalışın. Buraya gelmişsiniz. Arka kasaların orada yerde tembellik yapıyor. Çık şuradan. Şimdi kontrol room.
Base'den alayım sizi helikopterle. Doğduğumuz yerde misiniz?
Heh, geldim sonunda, tamam ben.
Aa, dinozoru öldürdüm ben.
İlk kez. Abi
Oğlum dinozoru
Hayda.
dinozorun katili niye oldun abi?
öldürdüm. Kan parası. Bunlar üst, toplanıp üstüme dalmasınlar şimdi. Ben bir deneme yapıyordum ya. Abi vallahi abi gözünü seveyim abi bak. Gerçekten sizi öldürme gibi bir niyetim yoktu.
Onlar da sende bir deneme yapar abi.
Vallahi diyorum bak. Aa acıktım. Koşamıyorum.
Abi ben burada organik hoşaf satan bir yer buldum, oradan yiyorum.
Organik hoşaf mı? <laughs>
Tertemiz mis.
Haydi. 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 Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abinizle Jurassic Park modundayız abi. Yeni bir harita gelmiş. Jurassic Park diye. Burada dinozorlarla ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Ekiple beraber girdik. Hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Tarık, Talha, Semih, Hüseyin, Kadir hep beraber girdik abicim. Bu Jurassic Park videosunun tabi bu ilerlemeli bir story haritası. O yüzden devam etmesini istiyorsanız bunun abicim aşağıya bin like verdiğinizde bu serinin ikinci videosu da yayında olacak inşallah. Şimdi bu arada abone değilseniz de aşağıdan aboneliği patlatın. Burada bir harita var abi. Burada birinci bölge, ikinci, üçüncü bölge. Ee, nereden gidiyoruz şimdi?
Adama sağ
Ben
Oradaki adam
tıkla abi.
oradaki adamdan gideceğiz abi, bekle.
Adama sağ tıkla abi.
Hangi alandan?
adama sağ tıkla.
Haritaya mı
Adam
Adam in abi.
saattik?
aynı abi. Adam aynı.
Bin abi bin. Bak vagon geldi.
Ha vagon mu geliyor? Tamam dur. Hani vagon? Ha binemedim. Ben ben. Bir dakika şurada.
Lan kim gönderiyor şunları?
Tamam ben bindim gidiyorum. Hey hey.
Buraya bin abi.
Gel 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 gel. Bakayım şimdi yukarı çıkıyoruz. Evet. Bu arada tipimi göstereyim mi size? Böyle bir samuray gibi bir yaşlı bir Japon amca oldum ben bu sefer. Belki dinozorlar falan görürse korkarlar benden deyu. Ormanın içinden doğru yukarı çıkıyoruz. Arka fonda Jurassic Park'ın o bilinen efso.
Klasik müziği be.
Aynen. Ne izleyip ne korkardım ya küçükken.
Harbiden ya.
Ben de çok korkuyorum.
Acayipti yani. Evet, Jurassic World'e giriyoruz.
Beş dakika.
Arkamda mısınız?
Giremiyoruz.
Semih sağ olsun, ben hala giremiyorum.
Geliyoruz abi. Çok, çok arkandayız.
Semih bırak beni Allah için.
Evet, girdik şu anda. Vik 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 ediyoruz şu an. Evet, yürüyoruz. Ya full bununla mı gezeceğiz şimdi biz? Burada binalar var.
Yok abi ineriz şimdi.
Bizi bekleyin.
Şimdi tesis, tesise gidiyoruz herhalde.
Stadyum var şurada. Oo, şu içeride devasa bir böyle timsahtan bozma bir dinozor mu bu, ne bu?
Sarkosuk, Sarkosukus'tur o. Bir dakika geliyorum.
Sarkosukurus mu? O ne?
Sarkosukus.
O ne?
Ha, şey, şeyin altındaki mi?
Değişik bir adı var da. Abi bilinen şu an hayır, bilinen timsahların ilk atası falan.
Aha, tamam.
He.
Ama ha böyle aşırı devasa bir şey mi? Suyun altında sadece.
O büyük ihtimal.
Evet evet aynen.
O Mosasaurus'tur.
Evet, indik abicim. Burası Gentle Giant.
O Mosasaurus, bir dakika.
Evet, buradan yaldızlı yerlere. Bu arkadaşlar da gelmiş buraları geziyormuş.
İsmail abi geldim, dur.
Şimdi burada buraya girebiliyor muyum? Dur. Kıramıyoruz değil mi? Şurada bir tane dinozor var. Bak şurada takılıyor. Ee,
Geldim abi.
Aha girdim girdim. Sertaç abi girdim içeri.
Aha
evet.
Dur bekle, sakin.
dinozorun içine gir. Niye vuruyorsun dinozora?
Yemek aldım bu arada. Bak buradan gelin, acıktıysanız yemek yiyin.
Aha neresi abi?
Food vendor var burada.
Ben geri
Buradan hot dog alabilirsiniz. Böyle birkaç tane daha alalım.
Burada atlayayım mı? Burada
Nasıl olsa
geri nasıl
mısınız?
beleş. Alın alın.
geri nasıl çıkacağız? Burada kaldık.
Helalinden yiyin oğlum. Böyle domuz momuz şeyleri vardır şimdi bak burada. Öyle yenmez öyle.
Yok abi, burada dinozor eti vardır, sıkıntı yok.
Dinozor eti vardır aynen.
beş tane aldık, tamam yeter. İçeri mi girdiniz?
Aa kaldık.
Nereden içeri girdiniz? Aa, ben de girdim içeri.
Atladık abi.
Çıkılmıyor ki dışarı.
Dinozor!
Aa, çıkılıyor.
Hey! Şşt! Bana saldırmazsınız değil mi? Aa! Seveyim mi sizi biraz? Bunlar küçükmüş ya. Hot dog yer misin? Ne? Pişmiş domuz pirzolası mı? Ben bunu hayatta yemem. At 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 at. Ben de hot dog zannettim bunları ya.
Aa bunları
Neyse şuradan çıktık. Hadi gelin. Şuradan gidelim. Burada bir kapalı bir kapı var. Açtım. Burada ne varmış?
Neredesin abi, geliyoruz.
Ha, envanter yeri varmış burada. Tamam.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Bilmem, bak şu sarı şeyler bizi götürüyor. Şimdi buradan böyle buraya çık. Invention Center varmış. Aç kapıyı aç.
Hüseyin, Hüseyin neredesin Hüseyin?
Girdik içeri. Aha. Bu ne bu?
Geldim geldim.
Bunu patlatabiliyoruz mu?
Bekle hemen geliyorum.
Üstüne sırtına çıkabiliyor mu?
Dur dur.
Sırtına sırtına. Kuyruğu da hareket ediyor ha.
Bir saniye geliyorum.
Bak şunun üstüne şunun üstüne çıkıp.
Hemen geldim.
Allah! Bu noob'larmış. Bir çeki bakayım.
Abi kenarda yazıyor bu hangi dinozor olduğu.
Ee, bu ne? Bu da mı dinozor? Bu da insan. Bu da burayı yapan mı?
Abi bak şu an gördüğümüz bir tane Pteranodon.
Bu kim? Bu mu Pteranodon'ymuş?
Adamlar falan var, bir şeyler var.
Evet o Pteranodon ben çok iyi bilirim abi.
Pterodon değil, hayır.
Bu Feri...
Pterodon uçan bir hayvandır.
Bu
<laughs> He.
Ama
Cahil
Raptor değil mi?
burada
herif.
Bu ne?
Rap,
Pteranodon yazıyor.
Aha.
Ah bu bu.
bu, bu pterodaktil.
Bu Pterodon.
Pterodaktil bu.
Tamam, bunu biliyoruz canım.
Bak bu Pteranodon işte bak uçuyor.
Pterodon.
He, Pterodon.
Pterodaktil bu.
Tamam. Ee, buradan böyle yukarı çıkınca nereye çıkıyorsun acaba bakayım.
Bakın şimdi gelen de gelemiyor.
E ne yapacağız şimdi?
Bir şey soracağım.
Burada da bir şeyler var.
Bu arada story mode değil bu.
Değil mi?
Bence sadece geziyoruz şu anda.
Buradan story'e gidiyoruzdur. Hayır. Buradan story'e gireceğiz.
Geziyor musun? Bak burada bir şey var. Yer var bak burada. Aç bakayım şu kapıyı. My mister always ask bigger. Ah, çok konuşuyor. Şunu bir kır bakayım, bunun içinden bir şey çıkacak mı? Aha, parçaladık vallahi. Aparat.
Abi solda bir görevimiz var bak.
Kadir her şeyi vurmayı bırak, görev yap abi Allah için.
Ondan ondan altı on... <laughs>
Demin bir şey kırdım dediğinde bir oldu, o sıfırdı. Neyi kırdın abi?
Öyle mi?
Böyle, yan, böyle yanardağdan bir taş şey gibi.
Hı hı.
Simple Food.
Tamam bir şey, iki oldu. Kim kırdı?
Bunlar ne?
Ben kırdım abi. Fosilleri kıracağız.
Tamam. Fosil mi? Tamam, neredeler?
Fosil, fosil mi? Tamam burada.
Dışarıdalar mı?
Kapıyı aç kapıyı. Oğlum çok ilginç yerlere geldim. Dinozorlar nerede ya?
Ben araba çaldım kaçıyorum.
Crossbow. Aha! Oğlum crossbow aldım şu an. Tamam hadi gidelim. Bu en üst kata çıkalım.
Hangi kat?
Aha helikopter var, gel.
Tamam abi.
Bir.
Ya Hüseyin. Ya
Abi beni bekle. Beni al.
Abi burada Spinosaurus
Beni almadın.
Ne tarafta abi?
iskeleti var. Gel gel.
Beni almadın.
Aha uçuyorum oğlum helikopterle, gel Semih.
Beni al.
Dur indiriyorum, dur indiriyorum. Var mı gelen?
Crossbow aldım ben ben indim hadi.
İndiriyorum, dur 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 bir dakika. Dur. Allah!
Abi beni almadın. Beni almadın.
bindim.
Üsküdar Üsküdar Üsküdar.
Ya daha kaç kişi alacağım? Haydi dinozorlara gidiyor.
Daha alamaz dur.
Çık çık yukarı çık. Oğlum çıkamıyorum buradan. Benim canım niye bu kadar az?
Sağ sol yap abi.
Yok karnım da tok.
Abi şu devasa dinozorun içine atlıyorum. Bakalım beni yiyecek.
<laughs> Manyak mısın?
Nerede o? Helikopterle suyun altına girdim şu anda.
Evet. Önce sizi öldürecek.
Bak helikopterin pervanesiyle kafa atacağım ona şimdi.
Onu bekleyeceğim. Bak hayır. İzleyin beni.
Gel buraya gel.
Şuradayım.
En büyük dinozora kafa atıyorum şu an.
Bak buradayım.
Boğularak öleceğiz ha.
Boğuluyor.
Aa!
Aha.
Hüseyin! Hüseyin hayatta mısın Hüseyin?
Yedim.
Hüseyin!
Abi, abi bana geliyor.
<laughs> Hüseyin! Hüseyin! Oğlum demin o birisini yedi. O <laughs> kaç kaç suya dön dışarı çık.
Aa dur oklayayım. Ok nerede bu, oklayacağım.
Atla atla helikoptere atla helikoptere.
Beni, beni almadın.
Gel gel Hüseyin. Oğlum demin o birini yedi, o birini yedi. Aha geliyor geliyor geliyor. Aha aha. Hüseyin bu seni sevdi ha, beraber yüzün siz, takılın üstüne.
Yok köpek balığını yedi ya. Beni de al, beni de al.
Aha ağzını açtı şu an.
Ölüyoruz.
Aha.
Boğulacağız.
Ölüyor.
Boğularak geliyoruz abi yüzümüzden.
Aha öldüm ben. <laughs> Öldüm ben.
Aa,
Ya helikopterin oradan doğdum, helikopter yok iyi mi ya?
Vurmuyor.
Koskoca yerde. Dur.
Altında helikopter çalışıyor.
Ee, boğulduk.
ya ta, ta baştan başladım yalnız.
Oo, A T V buldum abi. Benim topçikten buldum şu an. Nereye?
Abi biz en baştan başlattık.
Şuraya gideyim.
Faruk çıkar çıkar.
Aa, şu an A T V ile gidiyorum.
Aa,
Dinozorların oraya gitmem lazım. Evet şu anda şöyle göstereyim kendimi. Sahildeki geminin oraya geldim. Nereye geldim ben ya? Ya dinozor göreceğiz diye geldik ya. Dinozor yok.
Abi etrafta arayın bir dinozorları.
Şöyle tepelere çıkayım. Araba çalışmıyor. Sıkıştım.
Şimdi herkes nerede şimdi? Aha.
Aa, sıkıştım, çıkamıyorum.
Quick, quick build diyor.
Tamam şuradan bir yol varmış. Hadi gidelim. Oğlum bura nere? Bura nere bu? Ne bu? Ne bu?
Bir dakika bir dakika.
Aa.
Bekleyin.
Bana yemek ver. Bana yemek ver.
O aa.
Sıkarım.
Aa, parkur yok mu buranın ya? Kaybolduk Jurassic Park'ta, her bir yerden çıkacak bir şeyle öldürecek bizi, yiyecek. Hiçbir fikrim yok şu anda. Nereye geldiğimle alakalı hiçbir fikrim yok. Burada bir dağ gibi bir şey var ya. Ne yapıyorsunuz kardeşim, otuz kişi?
ciddi olamaz.
Kalk çık, çık dışarı. Çık. Çık dışarı çık. Gidin çık. Gidin çalışın. Buraya gelmişsiniz. Arka kasaların orada yerde tembellik yapıyor. Çık çık. Şimdi control room. Garaja ineyim.
Ben şu an merkeze gelmeye çalışıyorum.
Weather station. Quality, Glimus Valley. Burayı takip edelim bakalım. Burası bizi nereye götürecekmiş.
Ne buldun?
Aha. Aha da dinozorları buldum.
Devasa, devasa dinozorlar.
Merhaba.
Ne haber? Şşş.
Ben çok saçma bir yere geldim galiba.
Gelme üstüme. Ben şimdi bunu ateş edebiliyor muyum?
Aa tek attı.
Omuz
Dur bir dakika.
Hüseyin dinozor tarafından katledildi mi?
Abi çok pis vurdu ya.
Base'den alayım sizi helikopterle. Doğduğumuz yerde misiniz?
Heh, geldim sonunda, tamam ben.
Aa, dinozoru öldürdüm ben.
İlk kez.
Oğlum
Abi dinozorun
Hayda.
dinozoru öldürdüm.
katili niye oldun abi?
Kan parası. Bunlar üst, toplanıp üstüme dalmasınlar şimdi. Ben bir deneme yapıyordum ya. Abi vallahi abi gözünü seveyim abi bak. Gerçekten sizi öldürme gibi bir niyetim yoktu.
Onlar da sende bir deneme yapar abi.
Vallahi diyorum bak. Kaç. Kaç kaç. Vallahi şu an çok sinirliler bak. Abuk sabuk hareketler.
Bu ne?
Ba- başla başla.
Bende ka- kafes var bir tane.
Ah.
Kafes ne işe yarıyor?
Arabayla gireceğim içeriye. Ah.
Hüseyin kardeşim senin tabii İngilizcen
Aa dur bir dakika dur şeyi.
Ne kadar büyük bir yer yapmışlar ya.
olmadığı için.
T-Rex'i göremedik ki.
Harbiden T-Rex'i göremedik asıl şeyi ya.
Aha cam mekanlı bir yer buldum. Uuu, şeyleri buldum. Uça, uçan, ay, uçan dinozorların şeyini buldum şu an.
Pterodon buluyor yani.
Aa
Ben niye hiçbir şey
Şuraya bir
dur şunu kafes
bulamıyorum ya?
girmem lazım.
almayı deneyelim.
Haydi haydi.
Tamam.
Ee, Hüseyin abi nerede?
Ben şu an fosilleri arıyorum. Durun.
Şunun içine girmem lazım.
Nerede arıyor?
Aha Hüseyin.
Kim bu?
Şu an kim sürüyor?
Aa, Kadir Hüseyin. Kadir Hüseyin'i buldum.
Aha. Bir tane daha dinozor buldum.
Lan ne yaptı? Hüseyin en başa döndü.
Kadir.
Semih.
<laughs>
Beni al Semih.
Ağla.
En başa döndüm ya.
Bana vurmayacaktın oğlum.
Gelme. Vallahi üstüme geliyor. Aa! Gelme oğlum bak gelme. Bak. Gelme. Bu bayıltıcı şey bayıltıyor. Tamam bu öldürmüyormuş. Bu tamam uyuyor.
Süründürüyormuş.
Tamam bunu bayılttım. Koş koş koş. Şu fanuslu yere girmek istiyordum ben. Nasıl gireceğim oraya? Aa acıktım. Koşamıyorum.
Abi ben burada organik hoşaf satan bir yer buldum, oradan yiyorum.
Organik hoşaf mı?
Tertemiz mis.
<laughs> Şuraya kadar ömür ömrüm yeterse şu kapıyı açacağım.
Aa pamuk şeker.
Haydi. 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 Açtım kapıyı valla. Evet yüzerek içeri giriyorum. Burada ne var? Tövbe bismillah. Bir şey çıkmasa bari şimdi. Kardeş iki dilim ekmeğin var mı?
Abi neredesin? Helikopterle alayım.
Gözünü seveyim ya.
Beni al.
Ah ölüyorum. Ölüyorum.
<laughs> Hüseyin ne yaptı?
Ölüyorum.
Herkes ölsün base'e gidelim.
Ölüyorum.
Base'den iyileşelim.
Ölüyorum. <laughs> Açtım. Acımdan öleceğim. Bir dakika ya.
Aha helikopter al beni al beni al beni.
Ben buraya böyle kuru kuru bu su içilir mi bu dinozor buraya?
Şimdi
Arkadaşım biz bu işi çözemedik ya. Bu Jurassic Park'la ilgili daha fazla üzerine bir bakmamız lazım abi.
abi bir
Bu kadarlık bir video olsun bu. Böyle bunun devamında biraz daha araştırıp ona göre yapmamız lazım.
Recep.
Değişik bir harita. Dinozorlar var, görevler var ama ne yapacağımızı biz de çözemedik ekiple. Ekiple komple dağıldık zaten. Nerede olduğumuz da belli değil.
Biz beraberiz abi.
Abi şu an beni dinozor yiyor.
sen gittin abi, biz beraberiz şu an.
Biz beraberiz abi şu an.
<laughs> Ben komple bir yerlerdeyim.
Yemeğin var mı Tarki?
Nerede olduğumu da bilmiyorum. O zaman bu Jurassic Park serisinin bu ne olduğu belirsiz olan şeyin devam etmesini istiyorsanız aşağıdan bin like'ı patlatmayı ve
Yemek. Beni mi yiyeceksin?
Aa bana bak, bana bak.
kanala abone olmayı unutmayınız. Sonraki bölümde görüşmek üzere o zaman. Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.